Poyraz nedir bu? Nasıl yapar lan bunu?
Yapmış işte müdürüm. Yapmış.
Poyraz, bu Mümtaz neler çeviriyor bana söyler misin?
Vallahi müdürüm ne işler çeviriyor bilmiyorum. Ama sizden bir ricam olacak. Şu kağıdı benim için bir araştırırsanız. Ay, pardon ya. Çok affedersiniz. Bir saniye müsaade eder misiniz? Söyle oğlum.
Alo, baba yetiş.
Ya ne oldu oğlum yine?
Ya bana oyun oynadılar. Bu sefer de annem beni götürmeye çalışıyor.
Oğlum saçma sapan konuşma. Ne diyorsun? Nereye götürüyorlar?
Ya bilmiyorum. Havaalanı yakınlarına geldik. Ne olur gel al beni.
Kahretsin ya. Tamam kapat telefonu, kapat.
Tamam.
Allah'ın belası. Allah'ın belası.
Anne nereye gitti bu çocuk? Alo.
Ya sen Begüm ne yapıyorsun sen? Manyaklaştın iyice ha. Kafayı mı yedin sen? Nereye götürüyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyormuşum? Oğlumu alıp gidemez miyim?
Ya ne demek? Nereye? Begüm. Neredesin Begüm? Neredesin?
Poyraz biz gidiyoruz.
Alo. Alo. Allah'ın belası. Müdürüm çok affedersiniz. Benim çok acil bir işim çıktı. Gitmem lazım. Konuşacağız. Halledeceğiz bu konuyu.
Tamam tamam, sen Mümtaz'a hiçbir şey çaktırma.
Tamam. Beyler. Beyler bakın ne gördünüz bilmiyorum ama sandığınız gibi değil.
Geç lan arabaya.
Uzatma baba bekliyor. Yürü.
Bin lan arabaya bin.
Yürü. Ya oğlumu götürüyorlar, oğlumu. Durdurmam lazım. Bir dakika anlatacağım her şeyi. Geleceğim anlatacağım her şeyi.
Gir içeriye. Alacağız biz sana onu, alacağız.
Sinan! Baba nereye gitti bu çocuk?
Bilmiyorum ki.
Dağılın bakalım etrafa. Hadi.
Zafer Bey.
Sema Hanım, nasılsınız? Evinize baktık yoktunuz.
Ne işiniz var burada?
Biraz konuşalım dedik.
Ne hakkında konuşacağız acaba?
Başınızdan geçen trajik hadise hakkında biraz konuşalım istedik.
Nereden duydunuz bunu?
Ben duyarım. Artık sizinle ortak bir düşmanımız var.
Öyle mi? Kimmiş o düşman?
Tabii ki Bahri Umman.
Sema, Zafer.
Kusura bakmayın Zafer Bey ama benim sizinle hiç işim olmaz.
Önce bir teklifimizi dinleseniz.
Buyurun, dinliyorum.
Ama böyle ayaküstü olmaz ki. Lütfen.
İnanamıyorum. Sema'ymış. Ah Sema.
Baba, yanlış anladınız. Ben öyle bir şey yapar mıyım ya? Tanımadınız mı beni bu kadar zamandır? Ben müdürün yanına Mümtaz'ı konuşmaya gittim. Verdiğiniz kayıt da üstümde. Buyurun.
Kapa çeneni! Epey bir şey konuşuyorlardı. Bir de bir kağıt gösterdi herife.
Ne vardı o kağıtta?
Kağıt falan yok baba. Ne kağıdı ya? Kağıt falan yok. Allah kahretsin ya.
Ayşegül.
Kapat. Bağlayın ellerini ayaklarını.
Baba beni dinlemiyorsun. Müsaade et. İzah edeyim. Sandığın gibi bir şey değil. Baba. Benim ben. Poyraz.
Açsana ya. Tam sırası. Ah Sema.
Poyraz, sana sorular soracağım. Bana adam gibi cevap vereceksin.
Baba bana istediğini sor. İstediğinizi sorun ya.
Kime çalışıyorsun? Ha? Polise mi, Zafer'e mi?
İkisine de çalışmıyorum baba. Ben bir tek size çalışıyorum. Baba.
Baba! Baba! Baba bir tek size çalışıyorum ya.
Ne anlattın lan o zaman müdüre?
Hem de adam organizedenmiş.
Ne zamandan beri görüşüyorsun?
Hayatımda ilk defa gördüm. İlk defa buluştuk bugün. Daha önce hiç görmedim adamı. Yemin ediyorum size. Ben bir şey anlatmadım. Mümtaz'ı şikayet etmeye gittim. Başka hiçbir şey konuşmadık baba. Yemin ediyorum sana.
Anne ne oldu? Dönmedi mi hala? Yok be kızım, yok. Neredesin be oğlum? Neredesin be yavrum ya?
Yok mu hala?
Yok, hiçbir yerde yok. Poyraz'ı mı arasak?
Yok ya, ne arayacağız onu? Biz buluruz şimdi.
Bak Poyraz, ben sana güvenmek istiyorum. Ama bana ihanet etmediğini ispatlaman lazım.
Baba yemin ediyorum ihanet falan yok. Yok ihanet, ben adamı sadece bir kere gördüm. Daha önce görmedim adamı. Bugün gördüm, sadece konuştuk o kadar.
Zafer Sema'yı nereden biliyor lan o zaman?
Ben nereden bileyim ben?
Yoksa o müdür de mi Zafer'e çalışıyordu? Ne biliyorsan anlat.
Baba! Baba yemin ediyorum ben bir şey bilmiyorum. İsterseniz beni burada kesin. İsterseniz öldürün. Sana yemin ediyorum ben sana ihanet etmedim. İhanet etmedim baba. Baba! Baba sana ihanet etmedim. Baba!